Görünüyorsunuz. Sizlerle bir arada olmak çok teşekkürler. Çok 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 teşekkür ederim. Gazi Osman Paşa'mızın güzel insanları, hanımefendiler, beyefendiler, sevgili gençler, çocuklar, bugün ailelerin e, mutlu anı We Haliç projesinde yuvasına artık emin bir şekilde kavuşmanın öncü bir adımını yaşayacak olan kıymetli komşularımız, sizlerin ev sahipliğinde bir aradayız. Bizlere bugün değerli Genel Başkan Yardımcımız, parti meclis üyemiz Eyüp Sultan Bayrampaşa, e, misafir belediye başkanlarımız, e, bugün ev sahipliği yapan Gazi Osman Paşa Belediye Başkanımıza eşlik ediyorlar. Değerli yine siyasi partilerimizin yöneticileri, başkanları, meclis üyesi arkadaşlarım, e, elbette muhtarlarımız, sivil toplum kuruluşlarımız hep bir aradayız. Bir arada olmak ve birlikte iş üretmek bir memleket için, bir şehir için, bir ilçe, bir belde için çok değerli. İnsanı manevi olarak büyük bir huzura erdiriyor. Bu anlamda bugün çok mutluyuz. <laughs> Sağ olun. Bugün çok mutluyuz. Sağ ol anneciğim. Sağ olun. Çok mutluyum çünkü sanki yuvamızın içerisinde bir aile gibi sorunlarını aştığımız bir projenin artık sonuca doğru yürümesinin gururunu yaşıyoruz. İnşallah Allah'ın izniyle bu yuvaları sizlere teslim edip gelip bir kahvenizi içmeyi elbette Hakan Başkanımızla birlikte çok isteriz. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Tabii kentsel dönüşüm deyip duruyoruz. Kentsel dönüşüm projelerini tek tek gerçekleştirmenin gururunu yaşıyoruz. Çok da önemsiyoruz. Çünkü önemli bir mesele, insanlarımız için hayati bir mesele. Allah korusun deprem anında insanlarımızın can, can kaybı yaşadığını, memleketimizi nasıl büyük bir travmaya soktuğunu altı Şubat depreminde bir kez daha üzülerek, utanarak, içimiz acıyarak yaşadık ve bu acıyı hiçbir insanımızın yaşamamasını istiyoruz. Yani bir bina insan öldürmez. Doğru yapılan bir bina insan öldürmez. Ama biz bu sorunu aşamadık. Çeyrek yüzyıl geçti, sağlıklı adımlar atamadık.
Kentsel dönüşüm dendi, kentsel dönüşüm yapılmadı. Yeterince sistemli, anlamlı bir biçimde özellikle İstanbul'da bu süreç yönetilmedi. Bakınız, Kiptaş kurumumuz bugün bir projeye daha imza atıyor. Bizden önceki yirmi beş yılda Kiptaş kurumu bin altı yüz otuz iki bağımsız birimin kentsel dönüşümle yenilenmesine katkı sundu. yirmi beş yılda. Bakın yirmi beş yılda bin altı yüz otuz iki bağımsız birim. Biz geçtiğimiz beş yılda ise iki bin dört yüz on bağımsız birimi başarıyla tamamladık. Yani aslında şöyle bir basit bir hesapla diyebiliriz ki bizden önceki dönemin neredeyse yedi sekiz katı bağımsız birim üzerinden kentsel dönüşümde bir başarı elde ettik. Tabii kentsel dönüşüm sürecini yönetmek farklı marifetler ister. Özellikle İstanbul Yenileniyor kavramı üzerinden biz yeni bir anlayışı, kentsel dönüşümün güven vermesi gerektiğini, insanlarıyla birlikte temel amacın insanlara güvenli evlerini sunmak olduğunu hissettiren bir yol haritası vatandaşlarımıza sunduk. Bakın bir de geçtiğimiz beş yılda yaptığımız bu başarılı hamlenin yapılırken çektiklerimizi ve yaşadıklarımızı da hesaba katın. Yüksek enflasyon, aşırı artmış maliyet. Bakın ülkemizde enflasyon rakamları verilir edilir ama inşaat maliyeti son üç dört yıl beş yıl içerisinde bire on, bire on iki arttı. Böyle bir artış dönemi memleketimizin tarihinde yok. Bütün bu sıkıntılı hallere rağmen insanlarımızla dayanışma içerisinde konuşarak, elini değil kurum olarak gövdesini taşın altına koyarak sizlerle birlikte iş üretmenin, kentsel dönüşümü hareketlenmenin, hareketlendirmenin gururunu yaşıyoruz. Şimdi bu önümüzdeki beş yılda da kentsel dönüşümü bu şehrin gündeminde geçtiğimiz yıllarda utanılacak, uzak durulacak bir kavram olması yerine insanlarımızın güvenle hareket edeceği, uzlaşacağı bir kurumsal yapı içerisinde desteklenen, dar gelirli ailelerin desteklendiği, emeklilerin desteklendiği, o yuva gelirinin belli bir limitin altında olması halinde o insanların belli bir bölüm kentsel dönüşüm maliyetinin karşılandığı bir mekanizmayla sizlere çok daha güçlü bir beş yılı yaşatacağımızı hepinizin huzurunda söz veriyoruz bütün ekibimiz adına. Değerli dostlarım, iki bin on iki iki bin yirmi dört, eğer bir on iki yıllık zaman dilimi bir projenin yapımında yaşanıyorsa bunun hesabını sormak zorundasınız. Bakın bunu ve buna benzer örnekler o kadar çok verebiliriz ki. Mesele ne biliyor musunuz? Mesele şu. Bir işte temel amacınız ne olabilir? Yani burada o ilk fotoğrafı gördünüz. İşte gecekondular var, bir kısım zamanında yanlış ama vatandaşın kendi imkanlarıyla yaptığı binalar var. Bunların dönüşümü meselesi. İnsanların evini mi yapacaksınız? Yoksa çok sevdiğiniz birkaç kişinin cebinin iyileşmesini mi düşüneceksiniz? Aradaki fark burada. Meseleyi vatandaş odaklı ele aldığınız zaman bu işler, inanın, tıkır tıkır işler ve sorunlar çözülür. Biz işin bu tarafındayız. Sevgili dostlarım, İstanbul'un boş buldukları her alanında lüks konut üretmeye çevirdiler son on beş yıldır. Bizden önceki on beş yıl içerisinde İstanbul'daki kentsel dönüşüm kavramını. T E M otoyolunun kuzeyinde yeni yapılaşmalar gösterdiler insanlara. Dediler ki biz Bağcılar'ı kurtaracağız, Esenler'i kurtaracağız. Sahilde konutlar yapıldı, dediler ki burada çok lüks konut yapıyoruz ama bunlarla biz Bahçeli Evler'i kurtaracağız, Zeytinburnu'nu kurtaracağız. Zeytinburnu, Bahçeli Evler, Bağcılar, Esenler, Gazi Osman Paşa durduğu yerde duruyor ama oralarda bizim hesabımıza göre kamu alanında arazide konut üreterek ya da birilerinin arazisine ekstra imar vererek birilerinin cebine basit hesapla, gerçek değil, gerçeği daha yukarıda, seksen beş milyar doları ceplerine aktardılar. Bu kadar net. seksen beş milyar dolar.
O seksen beş milyar dolara bu şehrin bahsettiğimiz bütün kötü yapı stoğunu dönüştürür, güçlendirir, biz insanlarımızın hayatını teminat altına alırdık. Yazık değil mi? Bakın, bu konularla ilgili acımasız davranacağız. Biz de yanlış yapıyorsak bize de acımasız olun. Bizi niye seçiyorsunuz? Biz sizin hakkınızı korumak için seçildik, öyle değil mi? Hukukunu koruza-, korumak için seçildik, öyle değil mi? Her kuruşunuzun sağlıklı harcanması için seçildik, öyle değil mi? Görevimizi layıkıyla yaparsak biz işte o zaman size tabiri caizse hak helalliği isteyecek birer yönetici olabiliriz. Aksi takdirde olamayız. Bu bağlamda geçmişten bugüne yapılan bu hatalarla şehirleri soktukları sıkıntılar, yaşamı zorlaştıran koşullar, işte bugün yaşadığınız bir kısım ekonomik sıkıntıların da, çekilen ızdırapların da, işsizliğin de, yoksulluğun da temel sebebini oluşturmaktadır. Sevgili dostlarım, o bakımdan Kiptaş'la beraber iki bin on dokuz yılından itibaren ele alarak, sorunları çözerek, büyük fedakarlıklar gerekiyorsa onları da yaparak, ama bu büyük fedakarlıkların temelinde geçmişte yapılan hataları kapatmak vardır, onu da söyleyeyim. Yoksa bu kadar bedel ödenmezdi. Ama o bedeli de gerekiyorsa ödeyerek bir an önce vatandaşımıza hak ettiği konutları sunabilmenin gayretini gösterdik. Şükürler olsun, artık sonucu toparlama konusunda arkadaşlarım işlerini yoluna koydular. Gazi Osman Paşa Belediye Başkanımızın, Hakan Bahçetepe'nin ekibiyle beraber Kiptaş'a, Ali Bey'in, Ali Kurt Bey'in ekibiyle beraber müşterek yaptıkları özenli çalışmalarla bugün kuraları çekiyoruz. Genel müdürümüz ifade etti, grup başkanımız ifade etti. Eylül ayı itibariyle ilk teslimlerine başlayacaklar. Hızlı bir biçimde sizleri huzurlu yuvalarınıza kavuşturmayı elbette en üst seviyede istiyorum. Bugün yedi yüz on sekiz bağımsız birimde, yani altı yüz seksen yedisi konut, yirmi sekizi ticari birim olmak üzere toparlamak üzereyiz. Yarın Adıyaman'a gidiyorum. Yarın Adıyaman'dayım.
Türkiye Belediyeler Birliği Başkanı olarak seçildiğimiz ilk andan itibaren geçtiğimiz yıllarda yapılan bir kısım eksiklikler, adaletsizlikler, belediyeleri partilerinden ötürü birbirinden ayıran anlayışın yerine belediyelerin kime ait olduğu değil, partinin malı değil ki zaten. Belediyenin, belediyenin, kamunun malı tek kişiye ait. O kişi de millet, yani sizlersiniz. O bilinçle Adıyaman'da olacağız ve Belediyeler Birliği'nin e, encümen toplantısını belediye başkanlarımızla orada yapacağız. Türkiye Belediyeler Birliği'nin ilk destek paketini de deprem bölgesinde depremden etkilenen belediyelerimize dağıtmak üzere bir tören yapacağız. Orada da hem deprem bölgesindeki sürece dair yürütülen iş ve işlemler hem de belediyelerimize, bütün belediyelerimize hak, hukuk ve adalet çerçevesinde bakılıp bakılmadığına dair fikirlerimizi kamuoyuyla paylaşacağız. Biz birlikte huzurlu ve güvende olan bir millet olmak istiyoruz. Ve biz sadece şehrimizde değil, memleketimizin her satında bütün belediyelerimizin işini güzel yapması için koşullarının iyileşmesini istiyoruz. Biz milletimize ait olan her kurumun ve kuruluşun dayanışma içerisinde çalışmasını istiyoruz. Bu memleketin bakanlığı, belediyesi ya da diğer kurum kuruluşları, valiliği, kaymakamlığı milletine hizmet için yol yürümek zorundadır. Partilerine ya da parti liderlerine değil, tek efendisi yöneticinin milletidir. Hani köylü milletin efendisidir. Ben diyorum ki millet de bütün siyasilerin efendisidir. Ona göre milletine saygıyla görevini yapan insanlar olalım. Gerisi kolay. İşte ben bu söylediğim duyguları yerine getirebilirsem Gazi Osman Paşa meydanında göz göze gelip ilk kez tanıştığımız zaman kilometrelerce otobüsün yanından yürüyerek beni selamlayan benim güzel müzeyyen anneme layık bir evlat olurum. Bu, bu aslında Milletimize bakışımızdır. Kendimi burada olan olmayan, bize dua eden, bizim iyi işler yapmamıza dönük iyi duygularıyla bizi besleyen bütün insanlarımıza müteşekkiriz. İşimizi layıkıyla yapalım. İnşallah anahtarımızı hep beraber teslim ederiz sizlere. Allah bizi size mahcup etmesin. Via Haliç'te de Allah tamamını erdirsin. Hep beraber evlerinize girelim, kahvenizi içelim. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hayırlı ve uğurlu olsun.
Evet, Sayın Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Konuşmalarından dolayı Sayın Başkanımızı bir süre daha sahnemize misafir edeceğiz. Sayın Başkanım, kürelerin olduğu kısmına doğru sizleri davet edeceğim. Evet, şimdi heyecanla beklediğimiz o ana geldik. O andayız. üç yüz yetmiş üç konutumuz için hak sahibimiz var. Bunların çekilişini gerçekleştireceğiz. Kurayla belirleyeceğiz. Evet, tabii hak sahiplerimizin isimlerini bizler, Sayın Başkanlarımız e, küreden çekecekler. Bunun için ben Sayın Belediye Başkanımız Hakan Bahçıtepe Beyefendi sahneye davet ediyorum. Genel Başkan Yardımcımızı sahneye davet ediyorum ve Kiptaş Genel Müdürümüzü sahneye davet ediyorum. Evet, heyecanlı o anlara şimdi geldik. Bakırköy yirmi üçüncü Noter Başkatibi Nurettin Aytekin nezaretinde çekilişlerimizi gerçekleştireceğiz. Evet, bu mutlu ana tanık olmak üzere ilk önce isimlerin çekilişini gerçekleştirecek Sayın Başkanlarımız. Ardından eğer isim salonumuzda ise bu ismi sahneye alacağız, hızlı bir şekilde koşarak ve heyecanla sahneye almış olacağız. Ve ismini okuduğumuz hak sahibimiz kendisi dairesini belirleyecek, küreden kendisi çekecek ve dairesini belirlemiş olacağız. Evet, şimdi hak sahiplerimizin isimlerini belirleyeceğiz.
Mehmet Erdoğan burada mı acaba? Mehmet Erdoğan. Gel Mehmet abi, gel. Bak Müzeyyen teyzenin elleriyle başlangıç yaptık. Şimdi daireni kendin seçeceksin ama. O, o riski almıyoruz. Daireni kendin seçeceksin. Sağ ol. Şimdi daireni seç. Sen kendin oku bakalım. C bir.
C bir, sekizinci kat elli üç nolu daire. iki artı bir.
Böyle yanımızda durabilirsin. Sen şöyle yanımızda durabilirsin. Tamam, en son verelim mi? Başkan. Şimdi başkanım ismini açıklarken bu işin başlangıcına şahitliği de var. O zaman Büyükşehir Meclis üyemizdi. Belki hem Ali Bey'i davet eder hem de o gelene kadar birkaç cümleyle bu işin nasıl zor bir iş olduğunu en iyi o bilir, bilenlerden birisidir. Ee, Gökhan Başkanım, vereyim size mikrofonu.
Evet, Ali Gün.
Ali Gün, gel.
Evet, e, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde geçmiş dönemde, önceki dönemlerde planlanmış bir kaynak aktarımı vardı. Ama Allah'a şükürler olsun. Biraz önce Sayın İmamoğlu söyledi. Ama ben de şahitim. Sadece Gazi Osman Paşa'da değil, Rize'de, Ardahan'da, Sivas'ta, Erzincan'da, Elazığ'da, Gümüşhane'de, Hatay'da, Maraş'ta, şimdi de Adıyaman'a gidiyor. Ve bu milletin kendisine verdiği yetkiyi ve bu bütçe olanaklarıyla İstanbul halkının da desteğiyle Türkiye'nin her yerine yatırım yapıyor. Kendisinden Allah razı olsun diyorum.
A iki blok sekizinci kat yüz altı numara. iki artı bir.
Böyle geçebilirsiniz. Ali Bey çeksin. Ali Bey.
Miyase Sulamış.
Evet, hak sahibimiz şimdi kendi dairesini kendisi belirleyecek fanustan. Dairesini çekecekler.
C üç altıncı kat elli sekiz iki artı bir. Teşekkür ederim Sayın Başkanımız. Allah razı olsun. Sağ olun.
Evet, hayırlı olsun diyoruz. Hak sahibimize teşekkür ediyoruz. Evet, en son anahtar teslimlerini yapacağız ve güzel bir fotoğraf alacağız.
Çoklu isim olarak söylüyorum. Emrullah Bıçakçı, Meyse Bıçakçı, Meryem Safa, Mert Bilal Bıçakçı, Serpil Bıçakçı. Temsilci var mı? Var mı? Tamam, abi geliyor. Buyur abi.
A iki blok ikinci kat elli iki nolu daire.
Hayırlı uğurlu olsun. Sizde kalsın. Bu da size, bu da size. İlçe belediye başkanlarımızı da alabilir miyiz? Bülent Başkanım, Hasan Başkanım, Nuri Başkanım buyurun.
Evet, hak sahiplerimizin isimlerini de okuduk. Tabii temsili olarak hak sahiplerimize e, sahneye alıp onlar belirlemiş oldular dairelerini. Devam edecek programımız. Kura ile birlikte hak sahiplerimizin isimleri ve daireleri belirlenmeye devam edecek. Fotoğraftan sonra kısa bir ara vermiş olacağız. Tabii canlı yayınımız devam edecek bu arada. Ayarlamalar yapılacak. İsimler okunmaya, kurallar çekilmeye devam edecek. Evet, bu arada muhtarlarımızı da sahneye davet ediyoruz. Bu kareye tüm muhtarlarımız, aramızda bulunan muhtarlarımızı da alalım.
İlçe başkanlarımızı ve İl Disiplin Kurulu başkanlarımızı da sahneye alıyoruz. Evet, aramızda bulunan ilçe başkanlarımızı, İl Disiplin Kurulu üyelerimizi de sahneye alalım. Hak sahiplerimizle birlikte bir fotoğraf çekimi gerçekleştirelim. Hak sahiplerimizin bu heyecanına bugün hep birlikte ortak oluyoruz. Saygıdeğer Genel Başkan Yardımcımız, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız, Gazi Osman Paşa Belediye Başkanımız, komşu ilçelerimizin kıymetli belediye başkanları, meclis üyelerimiz, kıymetli muhtarlarımız, ilçe başkanlarımız, İl Disiplin Kurulu üyelerimiz hep birlikte bu heyecanı yaşıyoruz, bu mutluluğu yaşıyoruz. Evet, sayın başkanlarımız hak sahiplerimize anahtarlarını teslim ettiler ve aynı zamanda bir de fotoğraf aldılar. Güzel bir anı, hatıra oldu bugün. Evet, çok kıymetli hak sahiplerimiz bir kez daha İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu Başkanımıza bir kez daha teşekkür ediyoruz. Kiptaş'ımıza, Kiptaş Yönetim Kurulu Başkanımıza, Genel Müdürümüze, çok değerli çalışanlarına bir kez daha teşekkür ediyoruz. Genel Başkan Yardımcımıza teşekkür ediyoruz. Gazi Osman Paşa Belediye Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Çok kıymetli komşu ilçelerimizden gelen belediye başkanlarımıza bir kez daha teşekkür ediyoruz. Kıymetli muhtarlarımıza, meclis üyelerimize bir kez daha teşekkür ediyoruz.